Yaklaşık beş gün önce.
Aynısı Sayın İmamoğlu için geçerli.
E Tepe İstanbul'daki e, çocuklar, Ayvansaray'daki, Teleperformans'taki otuz üç otuz dört yaşında olmaları lazım. İşte doksan dörtte doksan, doksan doğumlu. dört beş yaşında. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Türkiye Cumhuriyeti ile Almanya'yla size çok fena kaymış ya harbiden. Ama olsun, takmayın kafanıza. Onlar da öyle insanlar işte. Onun için dedim ya, siz sahiplerinizi sırmanız lazım. Bana karşı niye yalan söylüyorsunuz ki siz? Ayvansaray polisi yok. Bak işte bunu demek istiyorum. Bu komple Türkiye'yi ilgilendiriyor. Çünkü doksan dörtte e, İspanya'da olan suçların hepsi ülke olarak cezalandırılacak yani. Çünkü onların hepsi devlet adamıydı. Oraya kaçırılıp da oraya kötülük yapılanlar. Kim hangi ülke daha fazla yalan söylerse ona böyle oluyor. Ya, siz de şimdi yalanı geçtik. Bak yüz verdik deliye, sıçtı gitti halıya gibi bir şey oldu sizin yaptığınız işte işte. Benden habersiz neler yapmışsınız neler. Ondan sonra da utanmadan dönmüş dolaşmış bir de bana neler yapmaya çalışıyorsunuz. Ya onun için siz güzelce bir ceza yiyin öbür ülkelerden. Aklınız başınıza gelene kadar. Paramı da vereceksiniz. Hem Türkiye hem Almanya iki, iki tarafta. Tamam mı? Verfolgen Unschuldige. Beni rahatsız ettiniz durduk yerde. Düşünsene. E, bir, çocuklar beni ihbar etmiş, analarını babalarını öldürdüm diye. E, devlet çocukları beni ihbar etmiş, ben onları tecavüz ettim diye. Devlet adamları beni ihbar etmiş, ben onları tecavüz ettim diye. Püf, kaç yüz tane dosyadır belki, biliyor musun? Yani şimdi ben bunu demek istiyorum. Ulan onun bunun çocukları. Benim yakaladığım insanları siz tutup da cezaevine atacağınıza siz gidip bana karşı yalan dosya mı hazırladınız? Onun bunun çocukları. He? Bir de ayrıyeten bunun için ben sizden tazminat istiyorum. Hem Türkiye hem Almanya'yı kandırmışsınız. Bir de utanmadan daha diyorsunuz ki sana e, konuşma yasağı verdik. Ulan sen kimsin köpek? <laughs> Ulan sen kimsin lan? Sen kimsin köpek? Sen kimsin bana konuşma yasağı veriyorsun ha? Ha? Üçkağıtçı, yalancı, pezevengin çocuğu. Kimse o beni arayan öyle konuşan işte. Siz kimsiniz oğlum? Ha?